İndirim gelecekti, bekledik, gelmedi. Onu da like atan arkadaşlarım için basıyorum.
Hocam ya. Bisiklet doğru gittim bu hayatta ya.
Amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Aha da tek atılır böyle.
Her tarafım kan pislik dolu. 50 kişilik bir haritaya yolum. Takılı belimde silahım hazırım. Düşmanlar düşünsün sıkıyorum korun. Kitim hazır, vaziyet alın. Geri kalır, Araftayım.
Hepinize yeni bir günden yeni videoyla merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bugün sizlerle birlikte, evet, o gün geldi arkadaşlar. Tam şu anda yukarıda gördüğünüz elması bitirecek. Bakalım. İnşallah çıkar arkadaşlar. Bitmez elmasımız. Bize 5-10 gün daha gider, yani 5-6 video daha gider inşallah bu elmas.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Bizi yorma yavrum. Bir gidelim hadi bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Yok, vermedi. Kutuyu verdi herhalde. Tamam, sıkıntı yok. İndirim gelecekti, bekledik, gelmedi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakayım. Kay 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 ne? Kay kay var bende zaten. Arkadaşlar bu arada bunu sizin için basıyorum. Şu anda like atan arkadaşlarım için basıyorum. Şu anda videoyu durdurup birer like atanız arkadaşlar.
No.
Hadi bekliyorum. Hadi bakın sizin için arkadaşlar. Şu anda like atan arkadaşlar için Bismillahirrahmanirrahim. İyi, kutu geldi. Like atmayanlar var hala demek ki. Oğlum hadi ver lan. Vallahi uğraştırma beni. Hadi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Lan avradını vermeyecek lan. 150. Anam sonra 300'e çıkıyor bende lan. 199. Neyse hadi bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yardımcımız ol ya Rabbim. Şu fergiye gidelim. Hadi bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı ya. Of of. 300 elmas daha gidecek. Lan Allah için ver ya. Of. Son iki mi? Son iki basacağız değil mi? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı ya yapacağın işin anasını.
Allah'ım ne olur bilsin ya. Son basışımız arkadaşlar. Tabi alacağım illaki bunu da. Yani şu an alamayacağım. Şu an gecenin saat 2'si arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Videoyu şu anda çekiyorum. Oğlum ver de gidelim lan, hadi lan. Bizi uğraştırma gülüm hadi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı
Hocam ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Sona kalması nedir ya? Allah seni bildiği gibi yapsın kavatın çocuğu. Arkadaşlar neyse, ben şu anda kartta para yok. Yarın sabah yükleyeceğim inşallah. Yani bugün sabah yükleyeceğim ve videonun devamını çekeceğim. Neyse arkadaşlar, videonun devamı gelmeden şöyle like atmayanlar like atsın. Abone olmayanlar abone olabilir arkadaşlar. Yorumlar artık bir geçmiş olsun mu desiniz, bir hayırlı olsun mu desiniz bilemem ama bir şeyler deyin arkadaşlar artık, yani bilemem. Şans otomatımızdan XM8'e geldik.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
2-3 kere bassak yeter. Hadi bakayım, bismillahirrahmanirrahim. Bütün elmas harcamak istemiyorum arkadaşlar. Kaykay güzel. Bu hesapta yoktu. Hoştur, güzeldir. Ama bize XM8 lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Vermedi yine. Kutu verdi. Yağma kutusu. İlk başta diğerine de böyle verdi bak. Uğraştırma bizi. En fazla yüzü basarım var mı? Hani yüzü basarım. Başka basmam. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı avradını ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bir lan gidelim hadi lan. Şunları da birer kere basalım. Birer kere de iki kere basalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya da bir de basarız bakalım. Gelmeyecek bunda, ben hissettim arkadaşlar. Gelmeyecek. Sikerim senin giriş emojini. Gel şuraya. Şunu. Bir de şunu. Bismillahirrahmanirrahim. Ana. Besmele'yle başladığımız işe bak ya. Tövbe estağfurullah. Başka yok mu çevireceğiniz şey yok. Hadi bakalım bismillahirrahmanirrahim. Anam. Neyse arkadaşlar. White hesabına geçelim. Ve bu arada arkadaşlar Dmaraz ve Big King'e girmememin sebebi onlarda XM8 var, bilginiz olsun. O yüzden şimdi White hesabına geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi White hesabındayız. İnşallah bunda hiç uğraştırmadan verir. Kodumun XM8'ini. Hadi bakayım bismillahirrahmanirrahim. Ananı bir daha basacağız, sonra bir kere de başka yok. Bismillahirrahmanirrahim. Anan ha. Ana.
Siktir git. Allah senin belanı versin. Bunlara da birer kere basalım. Çıkmayacak zaten. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Evet arkadaşlar. Böyle boktan bir video oldu ama atölyeye basalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evrimli şablon ana evrimle değiştirebiliyoruz. Bunda şablon yok mu? Ya niye bir şey doğru gitmez ya?
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Şunun üçe birlerini getirin artık. Full küfür ittir de bu Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Sevin amına ne sevin amına.
Benim suçum var. Ben evde televizyon.
Arkadaşlar. Ana bir dur ağam, bir dur ya.
Delirttin lan beni. Lan beni delirttin.
Bugün o gün, bugün o gün, paranın girdiği gün, ley ley canım oy ley ley ley.
Abi deli misin?
Tamam, manyadım biraz, kusura bakmayın. Elması yükledik geldik. Bakın saat kaç saat, aynı saat. Saat 11'e geliyor. Maç vardı bugün bildiğiniz gibi. Onu hallettik vesaire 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 arkadaşlar, işte anlayın. Bismillahirrahmanirrahim deyip bak şimdi nasıl tek atıyorum, bakın izleyin. Bismillahirrahmanirrahim. Aha da tek atılır böyle. Şeye girdikten sonra birazcık girdi ama.
Öyle vurma. Öyle vurma ne olursun.
Açır yani. Evo ya abi, Evo Evo Evo. Evo silahı da birazcık girebilirsin, ne olacak aga?
Ya siktir git dedim.
Aa 148. Şimdi bu hazır, bu 30, şu 60, 90. Şunu yapamıyoruz, tamam. Abi çok iyi. Arkadaşlar bu arada Evo yükseltme şey gelecek, merak etmeyin. Evo'ların hepsini değil de bu hesapta neredeyse 2-3 tane var. Diğer hesaplarda 2-3'er tane Evo, farklı farklı Evo'lar. Onları yükselteceğiz, bilginiz olsun. Bu arada arkadaşlar ilk günden bu videoya aynı şekilde bakın, o gün çok güzel bir video, bir izleme ve like gelmişti. Bütün çarkları çevirdiğim videoya efsane like gelmişti arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Bu videoda şöyle 24 saat içerisinde ana iş derdin ne la?
Bu halin valla sen delisin delisin.
Selamünaleyküm. Sesim geliyor mu? Bir dakika dur lan, şu yani videoyu bir durdurayım bekle. Tamam. Arkadaşlar istek atıp durdular. Ne diyordum oğlum ben? Neyse bayım ya. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Bence hoş bir video oldu. Güzel bir video. Ha şey diyordum lan eski video ya ulan. Arkadaşlar o videoya da 24 saat içerisinde 50-60 dakika geçti ve izlenmesi şu an 2 günde 1400 yok 1300 falan oldu. Teşekkür ederim hepinize. İyi ki varsınız. Bunların hepsi sizin sayenizde arkadaşlar. Yani benim hiçbir şey yaptığım yok. Siz olmazsanız biz hiçbir şey yapamayız. Yani iyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz, iyi ki benim takipçimsiniz. Seviliyorsunuz. Varsa bir isteğiniz, bir diyeceğiniz yorumlarda belirtin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Asıl
Amına koyayım şu lafı.
görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Singê te da yara min.
Bay bay.